Herkese selam. Haftanın son iş günü. Şöyle genel bir piyasa yorumu yapacağım önce. Videonun son kısmında da orta vadede dikkatimi çeken bir hisse senedinden bahsedeceğim. Umarım bu hisse senedi de diğerleri gibi bize kazandırır. Tabii ki anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Daha ziyade borsa ağırlıklı olarak konuşacağım. Şimdi yıllık resmi enflasyon %35. Yıl sonu resmi enflasyon beklentisi yıllık %30. Peki faiz ne kadar? İşte %45 mi? %46 mı? Öyle bir şey. Belki Perşembe günü hani büyük bir ihtimal öyle beklenti o yönde 42,5'a düşecek. Öyle olunca da yani 35 ile 42,5 arasında muazzam bir fark var ve böyle bir ortamda da yabancı yatırımcıların büyük bir kesimi hala faizi uygun bir alternatif olarak görüyor. Tam olarak borsaya girme hususunda çekinceleri var. Fakat bununla birlikte rakamları önüme koyduğumda borsaya muazzam bir yabancı girişi söz konusu. Fakat tam olarak yabancının güvenememesinin sebebi ara ara ülkemizde yükselen siyasi tansiyon. Fakat yerli yatırımcı artık bunu çok fazla umursamıyor ya da ben öyle düşünüyorum, umursamadığını düşünüyorum. Yabancı yatırımcılar için faiz, belli bir kesim için faiz hala cazip duruyor. Merkez Bankası'nda bunun bilincinde olduğu için Perşembe günkü faiz indirimi beklentisi 250 puan olarak belirlendi. Bunun üzerinde bir faiz indirimi gelirse, 300-350 gelirse başta banka hisseleri olmak üzere borsada ben bir yükseliş bekliyorum o gün içerisinde. Eğer faiz artırımı 250 puan olursa çok fazla borsaya bir etkisi olmayacaktır. Sürpriz bir şekilde hiç faiz indirimi olmaz, pas geçilirse borsada o gün bu kararın ardından sert bir düşüş yaşanabilir. Bu da özellikle temettü yatırımcıları için alım fırsatı verebilir. Şimdi piyasalara güven diyoruz ya. Güven öyle bir şeydir ki yani bir insana ya güvenirsin ya güvenmezsin. Ortası yoktur. Acaba bu insana güvensem mi güvenmesem? Eğer ortadaysan zaten güvenmiyorsundur. Biz de aslında öyle bir durumdayız. Ve piyasalara ne güven var ne güvensizlik var. Öyle olunca da güvensizliğe daha yakın bir tarafta durmuş oluyoruz. Dışarıya bakacak olursak yurt dışına, işte Trump Powell'ı görevden alacak mı? Trump bunu yapmayacağını söyledi. O da öyle garip ki yani bir alacağım diyor, bir git diyor. İşte Mr. Too Late falan diyor. Sonra yok diyor, kalsın diyor.
Amerika'da işsizlik başvuruları artmadı. Perakende satışlarda yükseliş var. Bunlar da yurt dışı adına olumlu gelişmeler. Doların euro karşısında bir parça tutunmasını sağlayabilir. Bizim için önemli olan neden Amerika? Çünkü dünya ekonomisinin yarısına sahip olduğu için yani oradaki veriler daha ziyade dünyayı etkiliyor. Amerika'dan sonra işte Çin, Avrupa bu piyasalar etkiliyor diyebilirim. O yüzden Amerika'yı her zaman esas alıyoruz yurt dışı piyasaları değerlendirme bağlamında. Ben bu videoyu çekmeye başladığımda endeksimiz 10.365 puan seviyesindeydi. Özellikle bankacılık hisseleri burada ön planda görünüyor. X-Bank hisse endeksi değerli dostlarım son bir ayda %21 oranında artmış. 24 Temmuz tarihindeki PPK toplantısından en fazla etkilenecek olan hisseler de banka hisseleri olacak. Şahsen banka hisselerine yatırım yapan biri değilim. Çok nadirdir. Ama elinde banka hissesi tutanların bu toplantıyı yakından takip etmelerini öneriyorum vakitleri varsa. Onun dışında kaynak kullanım fonu döviz ve altın için %1'e yükseltildi. Ama factoring ve benzeri şirketler için sıfır olarak belirlendi. Bu ne demek? Factoring ve finansal kiralama şirketleri için olumlu bir haber. Elinde bu tip hisse tutanlar için olumlu diyebiliriz. Şimdi jeopolitik gerginlikler azalmakla birlikte Suriye-İsrail gerilimi bence uzun vadede yine kişisel tahminimdir, İsrail'in Suriye'ye karadan hareket başlatacağını düşünüyorum. Hemen şimdi olmayacak ama bu hareket olacak. 25 Temmuz tarihinde Moody's kurumu Türkiye hakkında puanlama yapacak. Kredi notunun B1, görünümün ise pozitifte bırakılması bekleniyor. Sıfırcı <laughs> Moody's'ten bize puan vermesini istiyoruz. Aynı gün Fitch'in Türkiye için yapacağı bir değerlendirme olacak. Yani bu haftanın son iki günü aslında hareketli geçecek bayağı. Bakalım bugün endeks 10.400'ü görebilecek mi? Onu takip edeceğiz. Benim ilk direnç seviyemin 10.750 olduğunu söylemiştim. Şimdi tekrardan söyleyeceğim yabancıları. Haziran ayında yabancılar toplamda 1.1 milyar dolarlık borsamızda alım yapmışlar. Yılın ilk 6 ayındaki giriş ne kadar? 1.9 milyar. Yani yılın ilk 6 ayıyla, yani o ilk 5 ayı bir yana, Haziran ayı bir yana. Haziran ayında yabancılar yüklü bir giriş yapmış. Ve bu son 5 yılın en hızlı yabancı girişi. Peki yabancı ne alıyor bu yabancılar? Onu söyleyeyim. En başta yabancıların en çok aldığı hisse Aselsan değerli dostlarım. En çok Aselsan almışlar. Sonra Yapı Kredi ve Akbank almışlar. Daha sonra BİM süpermarketleri ve Sonrasında da Turkcell'i almışlar. Yabancıların en çok aldıkları hisseler bunlar olmuş. Yabancıların en çok sattığı iki hisse ise Tekfen ve Koç Holding. Yabancı hacim payı %29'a ulaşmış durumda. Yani o bağlamda iyimser bir hava görünüyor. Sigorta şirketlerinden de ben bir yükseliş performansı bekliyorum. Ha onu da söyleyeyim. Borsada sigorta şirketi yatırımım da yok. Bana demeyin ki bu adam banka pazarlıyor, sigorta şirketi pazarlıyor. Bunlara benim yatırımım yok. Ama yatırımım yok diye de burada tükaka diyemem. Beklentim hem sigorta şirketleri yönünde hem banka hisseleri yönünde bir artış olacağını varsayıyorum. Ama yatırımın olmaması başka sebepleri var yani. Şimdi bu videomda bir de emlak sektöründen bahsetmek istiyorum. Özellikle ev fiyatlarının artmasından dolayı ev alamayanlar neden gayrimenkul hissesi almıyorsunuz? Yani bir eve belki cebinden çıkartıp verebileceğin 1 milyon liran yok ama bir gayrimenkul şirketi için günlük 100 lira atabilirsin. Sonuçta konut fiyatlarının artması konut yapan şirketlerin değerinin de artması anlamına geliyor. Yüksek faizin etkilediği sektörlerden birisi, yani kötü anlamda etkilediği sektörlerden birisi gayrimenkul sektörü. Faizlerin inmeye başlamasıyla gayrimenkul sektöründeki hareketlenmenin başlayacağını düşünüyorum. Ev fiyatları yıllık olarak bakıldığında enflasyonun altında kaldı. Yani geçen sene ev alan zarar etti. Ama aylık olarak bakıldığında kar elde etti. Enflasyonu geçti. Ortada ertelenmiş bir talep var ve bu ertelenmiş talep faizlerin inmeye başlamasıyla birlikte konut sektöründe, emlak sektöründe fiyatları yukarı çıkaracaktır. Benim bu bağlamda dikkatimi çeken şirket Emlak Konut Gayrimenkul oldu. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bu şirketin diğerlerinden birazcık daha önce kazandırabileceğini düşünüyorum. Yani bu arkasına devletin de desteğini alarak. Çünkü bu biraz proje şirketi. Yani emlak konut gayrimenkul dediğimizde bu bir turizme dayalı bir gayrimenkul değil. O tip şey değil ya da daha ziyade böyle gelişime dayalı bir şirket. Tabii burada anlattığım tahmin tutabilir de tutmayabilir de. Burada anlattıklarıma bakarak yatırım yapmayınız. Bunu tekrardan hatırlatırım ve bunun altını çizerim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.